Merhaba arkadaşlar, Yap Yap kanalına hoş geldiniz. Ben Melih. Ofisteki arkadaşlarıma Okaner dahil şaka yapacağım. Bu su şişesinde bu su garip kokuyor mu? Önce ona bak. Abi sihirbazlık numarasını rahat et. Böyle kasılmışsın.
Tamam.
Rahat rahat bırak. Heh. Var mı gariplik?
Yok.
Hokus. Hayır, biraz daha diplerde biraz daha koku olmuş olabilir.
Ne kadar komik.
Şimdi bu suyu bir koklar mısın?
Tamam.
Suda garip bir koku var mı? Bence yok ama sen de bak.
Yok.
Kokla kokla. Ama daha biraz...
Bir şey yapmış olamazsın herhalde.
Hayır, bir şey yapma. Ne yapmış olabilirim? Biraz daha diplerini koklar daha.
Diplerini mi?
Evet, şuralarını.
Ha tamam.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Build Battle oynuyoruz ve yanımda Garbarius'tan Cem var. Cem'cim hoş geldin.
Hoş bulduk abi, nasılsın?
Sana ne lan, doktor musun?
Hayır, veterinerim abi.
Merhaba arkadaşlar, Yap Yap kanalına hoş geldiniz. Ben Melih. Öncelikle bu su şişesindeki suyu bir koklar mısın? Suda bir gariplik var mı? Hokus pokus. Buf. Diplerini biraz daha koklu çünkü biraz da, şuralarda biraz kalmış olabilir.
Şaka mı şimdi bu?
Merhaba arkadaşlar, ben Okaner.
Ben Fırat.
İzlediğiniz üzere Melih şu an hepimize sırayla bir su şakası yapıyor. Ama ben ne yapıyorum? Bunun kurallarını, kaidelerini Fırat'a anlatıyorum. Niye? Biraz da Melih ıslansın diye.
Aynen öyle.
Bakalım Melih'in asıl bu fışkırtma olayına tepkisi ne olacak? Hadi görelim.
Görelim.
Merhaba arkadaşlar, Yap Yap kanalına hoş geldiniz. Ben Melih.
Ben Fırat.
Bir de şu suyu bir koklar mısın abi başlamadan önce? Bir şey yok ya suda.
Sen bir koklasana. Ben yine bir kusmuk, osuruk bunlarla karşılaşmak istemiyorum.
Tamam, ben koklayayım arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok, ben koklayayım. Bir sıkıntı yok gördüğün gibi.
De bir sıkıntı olmaz tabii. Derin nefes alıp koklar mısın?
Tamam. Tamam ya gör. Bir şey.
Garbarius'un yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem, bugün sizlerle beraber çok ilginç bir olay yapacağız.
Vallahi hiç beklemiyordum ha. Harbi beklemiyordum ha.
Aramıza hoş geldin Melih. <laughs>
<laughs> Şimdi sen yapacağım bana bunu. Evet arkadaşlar bir şaka.
Bir şakanın daha sonuna geldik arkadaşlar.
Evet, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Pampana.